Herkese merhaba. Kuzey Kıbrıs'ta Türk Cumhuriyeti 19 Ekim'de Pazar gününde oldukça önemli bir seçim sürecini tamamladı. Ülkeye genelde 777 sandık kuruldu ve 218.313 seçmen oy kullanma hakkı sahipti. Bu seçimlerinden 141.615 kişi sandığa giderek oy kullandı. Katılım oranı ise %64,87 olarak açıklandı. Seçimde 8 aday yarıştı. Bunlardan 6'sı bağımsız adaydı. Ve gelen sonuçlara göre Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin adayı Tufan Erhürman oylarının %62,76'sını alarak KKTC'nin yeni Cumhurbaşkanı oldu. Eski Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise %35,81 oranında oy aldı. Sonuçların ardından Tufan Erhürman yaptığı açıklamada seçim sürecinin zorluklarına değindi. Kendisinin hiçbir şekilde kin ya da nefret taşımadığını, herkes için birleştirici bir tutum sergileyeceğini vurguladı. Erhürman ayrıca artık önlerinde yapılacak çok iş olduğunu ve yeni dönemde ülkeyi birlik içinde yönetmeyi hedeflediklerini ifade etti. Tufan Erhürman yeni dönemde federasyon temelli çözüm, iyi yönetişim ve izolasyonun azaltması hedefleriyle öne çıkıyor. Erhürman, Türkiye ve AB ile dengeli ilişkiler kurarak Kıbrıslı Türklerin uluslararası alanda daha görünür olmasını amaçlıyor. İç politika ise kamu yönetiminde reform, ekonomik kalkınma ve halkın karar süreçlerinde daha fazla katılıma vurguluyor. Stratejisinin temelinde diyalog, eşitlik ve halkın iradesinde saygılı ilkeleri bulunuyor. Ayrıca Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a tebrik mesajları için teşekkür etti. Seçim kaybeden bağımsız adayı Ersin Tatar sonuçların açıklamasının ardından Kıbrıs TV'ye değerlendirmelerde bulundu. 5 yıllık görev süresi boyunca ülke için yoğun şekilde çalıştığını ve yapılan hizmetlerin ortada olduğunu vurguladı. Seçmenin tercihine saygı duyduğunu belirten Ersin Tatar, 3 partinin desteğiyle yarıştığı seçimde parti için bazı sıkıntılarının sonuçları yansımış olabileceği dile getirdi. Ersin Tatar sonucun ülke ve halkın için hayırlı olmasını temenni etti. Öte yandan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tufan Erhürman'ı tebrik ederek seçimlerin Kıbrıs Türk halkının demokratik olduğunu bir kez daha gösterdiğini ifade etti. Tayyip Recep Erdoğan, Türkiye'nin KKTC'nin egemenlik haklarının her platformda savunmaya devam edeceğini vurguladı. Böylece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yeni bir dönem başlıyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.